Heh. Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size Retrica'daki efektleri nasıl açarsınız. Şu anda gördüğünüz gibi mesela şuradan göstereyim ben ben. Şunlar güzel. Yok, Polaris, Mizar falan. Ama ben en çok kilitli efektlerde şunu kullanıyorum. Plexus. Gördüğünüz gibi bu efekt kilitli. İlk önce şuradan saniyeye giriyoruz. on saniye yapıyoruz. İlk önce şöyle e, kilitsiz bir efekt açalım. İkisini aynı anda basıyoruz. Olmadı. Şöyle. on saniye yapmamızın nedeni e, zaman akıp gitsin diye, yani biz seçerken. Bir dakika. Of, yapamadım. <laughs> Normalde yapıyorum, şimdi yapamadım ya. Gelip gidiyor gördünüz. Of. Ya. Gelmiştik, götürdüm. Hah. Plexus, Luna. Gördüğünüz gibi üç aynı, biri farklı. Bunların hepsi de renkli, e, normal. Bir dakika. Nerede? Gördüğünüz gibi üçü aynı, biri farklı. Bunların hepsi de aynı. E, hepsi de kilitli efekt gördüğünüz gibi. Simgemi değiştirmek istiyorum. Bir dakika. <gasps> Aynı şey kalmış. Şu efekt e, simgeyi değiştirecektim ama neyse. Gördüğünüz gibi istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Hatta ben şimdi yapacağım. <laughs> Tekrar yapayım. Böyle. Plexus. İlk önce ben seçeceğim. Olmadı mı? Ah, şu iki saniye gelmiş tekrar. <laughs> Dördünü farklı yapan kadar çekince. <laughs> Olmadı. Plexus. Ya muhtemelen şu Uranüs oldu. Evet olsun. <laughs> Hay Allah'ım. Yapamıyorum ya. İçin...
Ha, of. Ha. Yani bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız.